Hüseyin Yücel az önce Doğan dedi ki istese Mayıs'a kadar gidemezdi.
Yok, giderdi.
Gidebilirdi. Gidemezdi. Yani Beşiktaş çok büyük bir kaosa girmişti. Yani hem saha sonuçları hem idari olarak. Yani o şartlar altında tribünler, futbolcular, yani bu Beşiktaş son bir ayda, 1,5 ayda yaşadıkları işler öyle çok kolay Mayıs'ı götürecek bir tablo değildi. Şimdi Serdal Adalı için de şöyle bir kritik durum söz konusu. Mayıs'a kadar ne yaptı? Yaptı. Çünkü Mayıs'ta normal genel kurul var. Esas o zaman 3 yıllığına seçilecek. Bu Mayıs'a kadarki performansı çok önemli. Yani
Mayıs'a kadar ne yapabilir?
mesela teknik direktör yapılanması. Yani ben oyuncu olarak bir şey beklemiyorum ama
Yani bu sezonu en iyi noktada tamamlayıp önümüzdeki sezonun planlamasını yapmaya başlaması ki bunu da camiayı inandırması lazım.
yani şöyle olur. 2 tane 3 tane futbolcudan çıkılır şu ara transferde, yani maliyetleri yüksek futbolculardan yollar ayrılır. 2 tane 3 tane bonservis bedeli olmayan oyuncu getirirsin. Bir teknik direktör için bir yol haritası çizilir. Ama hakikaten insanlara güven verir yani bu iş. Ve siz ligi 3. bitirirsiniz. Bir Türkiye Kupası alırsınız. Siz o zaman Mayıs'taki seçim alırsınız. Ama Mayıs'a kadar böyle Beşiktaş'ta ekonomik tablo düzelmezse, yani en azından döndürülebilir bir hale gelmezse, transferlerde isabet kaydedilmezse veyahut da borç daha da büyürse veya aldığınız futbolcular tutmazsa Mayıs'ta Sayın Serdal Adalı'nın seçilme şansı, yani normal genel kurulda bir 3 yıllık daha görev alma şansı çok çok azalır.
Söylediği vaatlerden bir tanesi devre arasında 3 transfer, 2 iş insanının desteğiyle bunlardan bir tanesinin de santrofor olduğuna dair bir açıklaması var.
Yani nokta atış, yani öyle bir futbolcu transfer edecek ki aldın getirdin oyuncu Immobile'yi kesti.
Serdar Topraktepe ile bu arada, değil mi?
Ligin ikinci yarısında 15 gol attı. Diyelim ki 2 tane stoper getirdin çok ucuz maliyetli Kuzey Avrupa'dan, hakikaten geldi Beşiktaş'ta çok şahane o stoper mevkiindeki problemleri giderdi. Yani bu şekilde belki takımın üzerinde de bir baskı olmayacaktır. Hatırlarsınız Beşiktaş'ta biri gelmişti bir ara. 11 maç üst üste kazanmışlardı. Yani o baskının olmaması da belki oyuncu kadrosunu, ama Serdar Topraktepe'nin de ben Beşiktaş'a pek faydalı olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu son bir aylık süreci, yani Fenerbahçe maçını kenara koyalım, iyi yönetemedi. Yani biz Serdar Topraktepe'yi Adana Demirspor maçında, Alanyaspor maçında, Avrupa'daki maçlarda, yani Hatay maçında, Alanya maçında veyahut da gittince yani Van Brakel,
Hatay maçı. Ama bu arada ödenmeyen maaşlardan bahsediliyordu.
işte böyle bazen bu fırsatlar önünüze çıkar, onu iyi kullanmanız gerekir.
Futbolcularla ilgili.
Yani Giovanni'den sonra Serdar Topraktepe, bak geçen sefer kupayı aldı. Geçen sefer güzel işler yaptı ama bu defa Belki tabii yönetimdeki bir boşluktan da bunda mutlaka tesir olmuştur ama o süreci yani Serdar Topraktepe Mayıs'a kadar gidecek bir krediyi toplayamadı. Şimdi Sergen Yalçın olur mu olmaz mı? Ben Sergen Yalçın'ın işinde olacağını çok zannetmiyorum. Çünkü Serdal Adalı iş insanı. Bence kongreden önce bazı şeyleri çok rahat söyleyemedi. Belki şimdi bunları uygulamaya geçerken daha iyi göreceğiz. Yani Sergen Yalçın'a güveneceğini çok tahmin etmiyorum. Bir takım yapılanma işaretleri vardı. İşte bir Alman sportif direktörü, Alman scout ekibi falan böyle bir yapılanmaya gidecektir. Onun için
Bu arada o da belli oldu.
oldu mu?
Gelen bir bilgiyi hemen aktarayım. Dortmund'un scout ekibiyle çalışacağı söylendi.
Yani Beşiktaş'ta ciddi bir yapılanmaya ihtiyaç var.
Bir ara Schalke falan deniliyordu. Stuttgart falan diye böyle şeyler geçti. Hatta Bundesliga 2'ye düştü. Başarılı olsaydı kendi takımına güzel oyuncu bulabilirdi diye eleştiriliyordu ama Dortmund, hatta Nuri Şahin'in bile desteği olabilir.
Yani iyi de Dortmund mevcut herhalde scout ekibini vermemiştir yani oradaki.
Ya mutlaka onunla çalışan bir ekiptir.
Yani evet, yani Dortmund önemli.
Dortmund adı geçiyor. Bazen isimler kurtarıcı olur ya, o yüzden söylüyorum.
Dortmund'un yani bir alt.
Hani bir Anadolu'daki insana İstanbul'dan aldık diye bir söz vardır ya, aynı maldır aslında Anadolu'daki ile İstanbul'daki de.
Tabii. Bir de bizim Türkiye'de şöyledir. Mesela yabancı bir futbolcu alınırken bir dönem şöyleydi. Kesin ülkesinde yılın futbolcusu seçilmiştir. Yani ülkesinde bir yılın futbolcusu seçiliyordu. Şimdi Beşiktaş dediğim gibi Mayıs ayında esas genel kurul. Mayıs'a kadar da bence bazı yeni adaylar da mutlaka çıkacaktır, çıkabilir. Yani yarın sabah Serdal Adalı mazbatasını alınca belki yılbaşından sonra kalabilir ama çok zor bir süreç bekliyor. Yani hiçbir şey kolay değil. Hem ekonomik olarak hem sahadaki oyun, sahadaki futbol, sahadaki yapılanma da çok Beşiktaş'ta önem arz ediyor. Büyük bir başıboşluk var. Yani Serdal Adalı şuna dikkat edecek. Hasan Arat'ın yaptıklarını yapmayacak bir kere. Yani böyle 10 tane baş olmayacak.
Onu kimse istese de yapamaz herhalde diye düşünüyorum ben çünkü.
Yani hayır. Yani öyle işte teknik direktör oradan olsun. Scout ekibi Dortmund'dan olsun. Sportif direktör Schalke'den gelsin. Bizde bir tane futbol şubesine şu arkadaş baksın, bu arkadaş baksın.
Ya yurt dışından birçok tanıdığı olması, birçok anahtarın sahibi olması önemli değilmiş.
Yani burada Nevzat Demir Tesisleri, Ümraniye'nin bir tane patron olması lazım. Tek bir patron. Belki başkan fiilen bu işi üstlenmeli yani bu Mayıs ayına kadar. Çünkü büyük de bir tecrübesi var yani geçmişte de uzun yıllar bu işi yaptığı için büyük bir tecrübesi de var. Onun için bir yapılanmayı hayata geçirmesi lazım. Beşiktaş hakikaten çok yıprandı. Fakat bu yıpranmanın bence telafisi bir fotoğraf karesi. Az önce gösterilen fotoğraf. Bu Halef Selef iki başkanın helalleşmesi.
Evet.
Kalkıp sarılmaları Beşiktaş'ta son yıllarda hiç görmedik.
Çok kıymetli.
Hiçbir devir teslim görmedik bakın.
Asıl olan Beşiktaş'tır dedikleri olayın cevabıydı.
Hiçbir devir teslim görmedik. Son zamanda kulüplerde de bu devir teslim işleri olmuyor. Futbol Federasyonu'nda devir teslim işi olmuyor. Merkez Hakem Kurulu'nda devir teslim işi olmuyor. Halbuki bu işin bir nezaketi vardır, bir usulü vardır. Şu fotoğraf Beşiktaş'ta bu son 5 yıldır, 6 yıldır, belki 10 yıla dayanan yıpranmanın bence bir telafisi yerine geçebilir.
Uzun bir aradan sonra diyorsun mazbata güzel verilecek.
Evet, yani bu iki başkanın helalleşmesi güzel bir fotoğraf.
Yani bunda Sayın